Neyse yapılır. Biz racon bilen adamız. Ya derdimize derman, ya katlimize ferman. Sana birisi yalan söylemiş. Çakır'ın canını almak kolaydır demiş.
Ama karşılığında çok şey istiyorsun.
Onuruna kalmış. Köpek sustu. Şimdi sıra sende. Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider. Ahiretin ses düzenini kursun şimdi gavat. Kimse benden çalamaz. Kim dut ağacıysa o sallanır. Son nefesimize kadar kuyruğumuz da diktir, başımız. Ulan hal it! Ulan ölümden öte köy mü var be? Bırak atsın! Ben de bu hayat varken sigaradan ölmem. Azdan az, çoktan çok gider. Kuldan da büyük Allah var. Namımızın büyüklüğü, dostlarımızın büyüklüğünden. 39 say. Sen de sülaleni say. Çok mu acıktın Ferman? Sana olmazları anlatmaya kalkarsam bu yaştan sonra çocuğun olmaz. Bardak zaten dolu. Damlayana yazık olacak. Onurum için, namusum için yaşarım, yaşamak için öldürürüm. Ne güzel İstanbul be. Tek kesikte mahkum olursun, ona göre kes.
Hamamda dikkat ettim, yine boş dolaşıyorsun.
Evet. Oğlum ben kaç yıldır silah taşımıyorum bilmiyor musun?
Su uyur, düşman uyumaz.
Uyumuyorlar zaten. Hepsi mezarda.